Merhaba, Erkan Zengin ben. Serbest Atış'ın bu haftalık konuğu benim. doksan, yüz, doksan beş.
Cross'tan James'e. James'in pası. Gareth Bale. Gareth Bale. Cristiano Ronaldo! Cristiano Ronaldo!
Barcelona.
Pas verdi. Şimdi ceza sahası içi orta pozisyonu. Sekti savunmadan Arda Turan kafayla farkı ikiye çıkardı.
Barcelona stadının ismi neydi ya? Nou Camp. Juventus. Atletico Madrid. Villarreal.
Sağ tarafa doğru. Trigueros. Trigueros. Topun dibine girdi. Direkten top ağlarda gol. Trigueros son sözü söylüyor Villarreal adına. Yan direkt bir kez daha kalenin içi. Şimdi aşırtma.
Melo. Selçuk yapabilir mi? Selçuk yapmadı mı? O zaman kimse yapmadı. Burak Yılmaz mı?
Arda Turan. Neymar mı?
Şimdi içeriye Lionel Messi vuruşunu yaptı, attı golü. Lionel Messi çıktı sahneye. Şampiyonlar Ligi'nin gol makinesi, Barcelona'nın süperstarı Lionel Messi ama tabii ki Neymar. Muazzam bir asist. M S N yine çalışıyor. Neymar, Messi ortaklığı. yirmi dördüncü dakika. Kaptandan mükemmel bir gol.
Fatih Hoca. Şenol Güneş mi? Aykut Kocaman. En sık karşılaşılan skor. iki iki, bir bir.
Ve maçta son düdük geliyor. C grubunun kapanış mücadelesinde Manchester City Celtic'le bir bir berabere kalıyor.
Paris Saint-Germain. Lyon. Marsilya. Sevilla. Benfica. Bayern Münih, Manchester United.
Serbest Atış'ın bu haftaki konuğu bendim. Umarım başarılı olmuşumdur.